Sevgili dostlar selam. Bugün biraz para konuşacağız. En çok sorulan sorulardan bir tanesi Türkiye'deki paramızı Birleşik Krallığa nasıl taşıyoruz? Hadi başlayalım. Şimdi dostlar işin iki tane boyutu var. Birincisi Türkiye'deki nakit paramızı ya da işte bankada duran paramızı buraya nasıl getireceğiz? İkincisi buradaki sisteme nasıl dahil olacağız? Yani burada da bir banka ile çalışmaya başlamak gerekiyor. Buradaki bir bankayla nasıl çalışmaya başlarız? Bu iki boyutunu da anlatacağım. Gelin sırayla başlayalım. Dostlar bu arada anlatacaklarım tamamen kendi tecrübelerim. O yüzden herkesinki de farklı olacaktır. Böyle forumlarda, yardımlaşma gruplarında falan herkesin farklı farklı deneyimleri oluyor. Benim yaşadığım kolaylıklar sizin için zorluğa dönüşebilir veya tam tersi olabilir. Benim yapamadıklarımı siz çok rahat yapabilirsiniz. O yüzden herkesin tecrübesi farklı olacaktır. Ben benimkini anlatıyorum. Şimdi elbette bir miktar parayı yanınıza nakit olarak getirebilirsiniz. Bunun da belli bir sınırı var. Bu sınır da biraz tartışmalı ama pek fazla kişi de kontrol etmiyor. Yanınızda 5000 pound'a kadar olan parayı sorgusuz sualsiz getirebiliyorsunuz. Üstünü mutlaka beyan etmeniz gerekiyor. Yani buradaki sisteme o parayı sokmanız için bu para nereden geldi, kaynağı ne, ne için kullanacaksın falan gibi bir beyanda bulunmanız gerekiyor. Tabii yanında o kadar parayı nakit olarak taşımak ne kadar mantıklı? Bence çok stresli bir şey ama elbette bir parça ihtiyacınız var. Belli bir miktar getirebilirsiniz ama özel bir durum yoksa bana sorarsanız bundan daha fazla para falan getirmeye kalkmayın nakit olarak. Peki abi ben hiç nakit getirmeyeyim. Türkiye'deki paramı işte debit kartımla buradaki ATM'lerden falan ihtiyacım oldukça belirli miktarlarda çekerim. Mümkün mü? Elbette ki mümkün. Ama o bankayı seçmek gerekiyor. Çünkü birçok bankanın komisyon oranları çok yüksek oluyor. Eğer buradan para çekmeye kalkarsanız bundan kaçınmak için harika bir yöntem. Ben kullandım. Size de şiddetle tavsiye ediyorum. Daha henüz Türkiye'de buraya gelmeden önce TEB Bankası'ndan hesap açabilirsiniz. TEB Bankası biliyorsunuz Fransız bir banka ve dünyadaki birçok ülkede farklı bankalarla, kuruluşlarla anlaşmaları var. Burada da Barclays Bankası ile anlaşması var ve Barclays Bankası'nın ATM'lerinden komisyonsuz günlük 150 pound'a kadar falan bir para çekebiliyorsunuz. Üstelik bu limiti de arttırabiliyorsunuz ama ben arttırmadım bile. İhtiyacım oldukça buradan çektim. TEB Bankası'ndan İstanbul'da bir hesap açtım. O parayı pound'a dönüştürdüm. O parayı da burada ihtiyacım oldukça, nakit ihtiyacım oldukça çektim. Aynı işlemi HSBC Bankası'yla da yapanlar olduğunu duydum, okudum. Ama ben yapmadım, denemedim. Komisyon oranlarını falan bilmiyorum. Direkt tavsiye edemiyorum o yüzden. Bir de hani duymuştum ama HSBC Bankası artık bir parça faaliyetini Türkiye'de azaltmıştı. Böyle banka bulmak falan, işlem yapmak bir parça daha zordu. Bir de Netflix'te bir belgesel izlemiştim. Böyle kara para aklanması ve uyuşturucu ticaretinin böyle odağında HSBC Bankası falan vardı.
O yüzden de bir parça duygusal olarak da herhalde uzaklaşmışım o bankaya. Herkesin seçim tercihi ayrı olabilir. Lütfen kendi araştırmanızı siz yapın. Ve burada da en yaygın kullanılan, dünyada da en yaygın kullanılan yöntemlerden bir tanesi TransferWise hesabı açmak. Yeni ismiyle Wise transfer kısmına attılar. Bir startup olarak başlayan böyle tamamen dijital bir banka. Kesinlikle bir şubesi yok. Fiziksel bir başka bankaya tanımlı değil. Tamamen fon transferi yapan, ülkeler arasında fon transferini kolaylaştıran bir sistem, dijital bir banka olarak tanımlayabiliriz onu. Çok basit. Öncelikle Wise'ın uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. İşte kayıt işlemlerini falan tamamlıyorsunuz. Ondan sonra bir TL hesabı açıyorsunuz. Ondan sonra bir pound hesabı açıyorsunuz. TL hesabınıza Türkiye'deki herhangi bir mevcut bankanızdan EFT yapıyorsunuz. Ondan sonra da TL hesabınızdaki parayı pound hesabınıza dönüştürüyorsunuz. Elbette Wise'ın para kaynağı ne? Bu transfer ücretlerinden bir komisyon alıyor ama komisyonlar gerçekten düşük ücretler. Düşük ücretler derken tabii para büyüdükçe <laughs> komisyon oranı artıyor. Öyle sabit bir EFT gibi tek bir bedeli falan yok. Tabii dönüştürürken bir kur oluşuyor ya, o kur da bayağı tabela fiyatlarına çok çok yakın. Yani herhangi bir Türkiye'deki bankanın kurundan Wise'ın kuru gerçekten, dönüştürme kuru gerçekten daha düşük. O yüzden tavsiye ederim. Hani ne farkı var abi? Ben Türkiye'de olan işte İş Bankası garanti hesabımda bir tane de döviz hesabı açayım. Oraya da dönüştüreyim. Aynı şey gibi değil abi. Niye? Çünkü hala senin account'un TL account, yani aslında TL üzerinden satın aldığın yatırımmış gibi gözüken pound account'u gibi gözüküyor. Yani sen sterlin account'u açtığın zaman sanki sterlin yatırım hesabı açmış gibi oluyorsun aslında. Wise'deki farklılık sanki başka bir banka şubesi, sanki burada ikamet eden bir banka şubesi gibi başında hani IBAN'ların başında TR kodları falan oluyor ya, bunun da başında Great Britain kodu olan burada işlem gören bir bankanın hesabıymış gibi davranan dijital bir hesabınız oluyor. Çok mu karışık anlattım ya? Neyse, bunu anlatmanın kolay bir kısmı yok galiba. Siz sarın sarın dinleyin, galiba doğru anlattım. Ya sonuçta ne işe yarayacak bu? Siz gelip de burada buranın bankasından hesap açtığınız zaman Wise'daki paranızı buranın hesabına daha düşük komisyonlarla gönderebileceksiniz. Ya bu paranın taşınması konusunda Wise sizin eliniz kolunuz gibi olabilir. Gerçekten ben de hala kullanmaya devam ediyorum. Çünkü burada bir banka hesabınız olduğunda, o kısmı birazdan anlatacağım. Buradaki bankanıza en kolay şekilde para aktarmanın yolu aslında Wise. Böyle gerçekten saniyeler içerisinde çok düşük bir komisyonla para ulaşıyor buradaki bankanızın hesabına. Türkiye'den, bankamdan buradaki bankaya gönderemez misin? Gönderirsin. O zaman ne çalışıyor? İşte Swift falan gibi kodlar ve orada başka komisyon oranları çalışıyor.
Biz öyle bir iş yaptık. Ben buradaki ortağıma buradaki şirketimden fatura kestim. O da bana oradan ödememi gönderdi. Yani doğrusu buydu yöntemin. Buradaki business hesabıma para geçerken yaklaşık 20 poundluk falan bir Swift ücreti yansıtmışlar. Ama bunun yanı sıra 20 pound tabii TransferWise'da bunlar böyle kuruşlar bazında böyle 30 pence falan gibi bir para ödüyorsun. Çok daha ucuz gerçekten hesaba göre. Bir de tabii ki paranın dolaşım hızı önemli. O işlemi yaptığı zaman buradaki hesabı bir gün sonra geçmişti. Wise'da dediğim gibi saniyeler içerisinde falan geçiyor. Yani sürat anlamında Wise hesabınızın her zaman olması oldukça avantajlı. Wise'ı sadece İngiltere'ye taşınıyorsanız kullanıyorsunuz diye bir şey yok. Avrupa'nın birçok ülkesinde hemen her kurdan, her para biriminden işlem yapabiliyorsunuz. Yani herhangi bir Avrupa ülkesine taşınıyorsunuz diyelim. Orada da Euro ile işlem yapabileceksiniz aynı şekilde. Wise gibi birkaç dijital banka daha olduğunu biliyorum. Aynı şekilde işlemleri yapabilen ama ben onları araştırmadım. Ben bunu kullanmaya başladım. Memnun kaldım. Onu öneriyorum size. Şimdi geldik işin ikinci boyutuna. Artık İngiltere'deyiz ve burada bir bankayla çalışmaya karar verdik. Abi meşakkatli süreçleri var. Yani çok gözünüzü korkutmayayım. Herkesin tecrübesi çok farklı. Çok kolay halledenler var. Çok zor halledenler var. Ben böyle tam ortada olduğumu söyleyebilirim. Şimdi gelin burada bir banka hesabı nasıl açılıyor? Bir parça yaşadıklarımı, tecrübelerimi aktarmaya çalışayım. Ama biraz şundan da bahsetmek gerekiyor. İlk daha İngiltere'ye geldiniz. Haliyle burada bir ticari faaliyet başlatacaksınız. Bunun iki ayağı alıyor. Ticari bir faaliyetin ayrı bir business hesabı olması gerekiyor. Sizin de bir personal, kişisel hesabınız olması gerekiyor. O yüzden bu ticari faaliyetinizi ilk başta başlatıyor olmanız gerekiyor ki siz hali hazırda bir business hesaba başvurabilin. Yani daha ortada bir şirket yokken business hesap haliyle açılamıyor. Bunlar böyle birbirine bağımlı şeyler. O yüzden ticari hesap açmadan önce haliyle şirketin kurulmuş olması gerekiyor. Şimdi temel sorun şu. Siz daha önce buraya hiç gelmediğiniz için, sizin burada ticari bir geçmişiniz olmadığı için, bir ikametiniz olmadığı için bankalar hemen size kucak açmıyor. Yani hesabınızı hadi hemen açalım demiyorlar. Şimdi bankalar sizden çok temel bir şekilde bir adres kanıtı istiyor. Yani senin burada yaşadığına dair bir kanıt istiyorlar. Fakat işte biz buraya ilk geldiğimizde bir Airbnb'de kalmıştık mesela. O bir adres kanıtı değil haliyle. Hani senin gerçekten buraya yerleştiğine dair işte 6 aylık bir kiran, sözleşmen var vesaire. Bu bile değil. Kira sözleşmesini de kabul etmiyor. Senin adına ödenmiş bir fatura evrağını görmek istiyorlar sıklıkla. Bu televizyon lisansı olabilir, doğalgaz faturası olabilir, su faturası olabilir, İnternet faturası olmuyor. O böyle mobil bir şey olduğu için internet faturasını kabul etmiyorlar. Aklınızda olsun. Bir tane sizin adınıza düzenlenmiş, ödenmiş bir fatura belgesini görmek istiyor bankalar. Şimdi bunu niye anlattım? Çünkü biz buraya geldiğimizde ilk bir ay falan böyle bir Airbnb, bir başka bir Airbnb, buradaki evimize taşınıncaya kadar Böyle bir sürecimiz oldu. Ya haliyle bir adres kanıtı bu süreç içerisinde gösteremedik ama ticari faaliyetimiz başladı. Bir yandan İstanbul'daki işim para kazanmaya devam ediyor. Oradan yaptığım işi buradan fatura edip buraya para aktarılmasını falan zaman zaman arzu ediyorum. Burada bir takım business hesapları açmam lazım ki hukuki olarak ben buraya konuşamadım, hızlı konuştum. Hukuki olarak ben buraya parayı doğru şekilde aktarabileyim. O yüzden de yine geçici olarak kullanılabilecek dijital çözümler var. Mesela tıpkı bahsettiğim gibi Wise'ın bir personal hesabı olduğu gibi Wise'ın dijital bir business hesabı da var. Böyle bir business hesap açabilirsiniz ve paranızı oraya aktarabilirsiniz. İşte ticari olarak siz firmanın, tek kişilik bir firmaysa bu, director olduğunuz için kendinize zaman zaman maaş ödemesi falan buradan business hesaptan yapabilirsiniz. Ya da işte alacaklarınız, iştirakınız başladı, işlemeye başladı ve para kazanmaya başladınız. Business hesabınızı vererek insanların buraya para aktarmalarını sağlayabilirsiniz. Yani işletmem kurulduktan sonra ben ilk bu Wise Business account'unu açmıştım ki orada hani bir ticari faaliyet olursa oraya para dönmeye başlasın. Bir başka burada çok popüler olan şirketlerden bir tanesi de Tide. Tide da tıpkı Wise gibi tamamen dijital bir banka. Ama sadece business üzerine yoğunlaşmış mesela bunlar. Buradan bir business hesap açabiliyorsunuz ve size bir business kart geliyor. Bu kartla da ticari işletmenizin harcamalarını falan yapabiliyorsunuz. Buranın sistemine bir parça dahil olmaya başlıyorsunuz. Ama bana sorarsanız bunların her biri, her ikisi de daha doğrusu geçici çözümler. Çünkü bunlar dijital, hala dijitaller. Kötü bir şey mi? Asla değil, kullanılabilir. Gelecek hala burada. Fakat yine de burada işte sokakta bankası olan bir bankayla çalışmanın prestiji <laughs> hala daha yüksek. O yüzden böyle bir bankayla da çalışıp buradan personal ve business hesaplar açmanın elbette faydası var. Başka iki çok popüler, burada da kullanılan online banka var. Yani nispeten böyle app'ten falan hemen hesap açması kolay. Kimileri için zor, kimileri için kolay diyeyim. Herkesin gerçekten tecrübesi farklı oluyor. Kimileri açamıyor, kimileri kolayca açıyor falan. Hiçbir bence mantığı yok neredeyse. Bu bankalar hangileri? Monzo ve Starling. Bunlar da çok kullanılıyor. Bu iki bankanın, Monzo ve Starling'in Wise ve Tide'dan farklı olarak şehirde aslında fiziksel şubeleri var. Az da olsa var. Görüyorsunuz yani buradaki sisteme dahil olmuş. Sadece ödeme sistemi, fon sistemi gibi değil. Aynı zamanda fiziksel bankaları olan bankalar aslında bunlar. Şimdi bu iki bankadan hesap bir şekilde açabilirseniz ticari faaliyetlerinizi sürdürmenizde hiçbir engel yok. Fakat Monzo'yu ben denemiştim. Bana onay vermedi. Ondan sonra Starling'de bir daha denemedim. Wise'da zaten bir işte business hesabım vardı, personal vardı. Sonra dedim ki ben bir şehir bankasıyla çalışayım. Burada yaygın yıllardır, 150-200 yıldır falan olan bir bankayla çalışmayı deneyeyim. Şimdi oradaki tecrübemi anlatayım size. Şimdi çok yaygın her yerde şubesini görebileceğiniz bankaları şöyle sıralıyorum. Buradan kopya çekeyim. Barclays, Lloyds, NatWest, Halifax, Metrobank, HSBC. Bu bankalardan herhangi bir tanesinde siz deneyebilirsiniz. Şimdi bu bankalar arasında da Barclays ve Lloyd'u göçmenlerle çalışmaya alışkın, nispeten daha kolay şekilde hesap açabildiğiniz bankalar olarak duymuştum. Böyle tipine göre karar <laughs> verdim diyebilirim. Önce bir Barclays'e gittim. Bir şubesinde kapısını çaldım. Dedim ben personal ve işte business hesap açmak istiyorum. Dediler ki önce online randevu alıyorsunuz. Bize öyle geliyorsunuz. Personal için online formu dolduruyorsunuz. Ondan sonra çağırıyoruz veya çağırmıyoruz, hesabınızı açıyoruz. Ama business için mutlaka randevu almanız gerekiyor. Tamam. Randevumu aldım business için. Ondan sonra o randevum bir hafta sonraya verildi. O bir hafta sonraki gün Bank Holiday'e denk geldi burada. Resmi bir tatile denk geldi. Ondan sonra o tarihi de uzattılar, ileriye attılar falan. Dedim bu bir parça zorlaşacak. Ben bir yandan Lloyd'da da başlayayım, işlemleri başlatayım. Ondan sonra neyse Barclays'de bu arada personal hesap açmak için de online form mormu doldurdum. Dediler ki biz evinize bir mektup yollayacağız. O mektupta bir şifre yazıyor olacak. O şifreye gelin, bu app'e girin. Ondan sonra işlemlerinize devam edeceğiz falan gibi bir süreci var böyle. Ya dedim ki bunlar böyle biraz hantallaştırıyor ya. Tamam, pandemi koşullarında falan doğru sistemler elbette ki anlıyorum. Ama dedim ki ben bir Lloyd'u da zorlayayım en azından. Yine gittim Lloyd'un kapısına gittim. Şimdi Lloyd'da da online dolduruyorsunuz. Ama burada farklı olarak şöyle bir hizmet aldım. Lloyd'da beni oturttular abi bir köşeye. Gel dedi, buradaki tabletten sen doldur bilgilerini dediler. Doldurdum, doldurdum, doldurdum. Doldurduktan sonra onay için bir branch'e, bir şubeye gitmeniz gerektiği mesajını alıncaya kadar bütün formu doldurdum. O sırada zaten şubedeydim. Şubede bir görevli geldi başıma. İşte ben adres kanıtımı vesaire her şeyi, beyanlarımı falan gösterdim. Buradaki evimize falan da taşınmıştık zaten. İşte bir su faturamız vardı, bir işte elektrik faturamız vardı falan, onları gösterdim, beyan ettim. Benim hesabım o sırada personal hesabım açıldı. Ben dedim ki o sırada o zaman ben Barclays'e falan uğraşmayayım. Bu daha kolay yürüyecek. Bu arada tabii bu videoyu izleyip başka süreçleri yaşayan biri olabilirsin. Lütfen yorumlara yaz kendi tecrübelerinde. Burada aşağıda bir hani paylaşım alanı oluşturalım. Herkes kendi tecrübelerini paylaşsın. Dediğim gibi ben benimkisini anlatıyorum. Sonra dedim ki business hesabımda Lloyd'da oluşturayım. Lloyd'da da şöyle bir bekleme süresi var. Tam olarak 4 hafta bir inceleme için bekletiyorlar sizi. Online bir form dolduruyorsunuz yine. Şubede yapabilecekleri hiçbir şey yok. Neyse 4 haftanın sonunda, gerçekten tam 4 hafta sonunda da business hesabım açıldı. Bu arada eve bir sürü tabii bütün yaptığınız işlemler ve güncellemelerle ilgili mektup yolluyorlar. Yani fiziksel evrak geliyor. İşte banka kartım öyle geldi, şifrem öyle geldi. Yani Neyse, sonuçta ben Lloyd'da hem business'ımı hem personal'ımı bu şekilde açabildim. Benim için kolayı, doğrusu bu oldu. Barclays'deki tecrübem bir parça daha uzun olduğu için süreci sürdürmedim açıkçası. Bir başka bilgi, buraya gelenler bir şekilde HSBC'den çok hızlı şekilde işlerini hallettiklerini söylüyorlar. Burada personal ve işte business accountlarını açarken personelin de çok yardımcı olduğunu, süratin de oldukça hızlı olduğunu söylüyorlar. Mutlaka bir şubesine gidip siz de bakın, aynı HSBC'den kolay oluyorsa bu, oradan yapmanıza elbette sizin için hiçbir sakınca yok. Okey sevgili dostlar, durumlar böyle, dilim damağım kurudu. Umarım çok karışık anlatmadım. Bir parça kulağınızda yer edebiliyorsa ne mutlu bana. Ama elbette siz gelip kendiniz tecrübe edeceksiniz her birini. Ama durumlar bu işte. Forumları da okuyun, beni de dinleyin, başkasını da dinleyin. Ne olursa olsun herkesin tecrübesi kendisine oluyor. Dostlar, bu şekilde buradaki yaşam adaptasyon sürecinde ihtiyacınız olan bilgileri de zaman zaman paylaşmayı sürdüreceğim. Elbette gezip dolaşma videoları da bol bol olmaya devam edecek. Ben bu arada biraz çalışmaya, iş yapmaya falan başladım. Buradaki yani YouTube üretimlerim böyle haftada bire falan inebilir ama sürekli üretmeyi tabii ki sürdüreceğim. Sizler de faydalı buluyorsanız lütfen işte yorumlar yazın, paylaşın, zil var zile basın. Ondan sonra kanala falan abone olun, arkadaşlarınıza önerin. Bunların hepsini yaparsanız beni de memnun etmiş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.